Bu yıl transfer sezonu bir hayli hareketli geçti. Önce Cristiano Ronaldo'nun Al Nassr'dan ayrılacağı iddiaları ortalıkta dolaştı. Ardından Lionel Messi sürpriz bir kararla Paris Saint Germain'den ayrılıp Inter Miami'ye transfer oldu. Ve kısa süre sonra gururumuz milli futbolcu Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Geçtiğimiz günlerde ise dünya basınına başka bir bomba düştü. Suudi Arabistan ekiplerinden Neymar'a çılgın bir teklif yapıldı. Peki Neymar'ın kararı ne oldu? Neymar'ın Suudi Arabistan'a gitme kararını vermesinde kim etkili oldu? Cristiano Ronaldo ile telefonda konuştu mu? İşte son döneme damgasını vuran çılgın teklifli transferin çok şaşırtıcı ayrıntıları. Brezilyalı yıldız Neymar, yeni bir hikaye yazmak istiyorum diyerek transfer sürecini ve hedeflerini anlattı. Sürpriz bir kararla Suudi Arabistan'ın Al Ahli ya da diğer ismiyle Al Hilal takımına transfer olan Neymar'ın son günlere damgasını vuran pazarlık sürecine gelin yakından bakalım. Her transfer sürecinin başında olduğu gibi öncelikle basında Neymar, Paris Saint Germain'den ayrılıyor haberleri çıktı. Bu haberlerde yeni sezon öncesi Messi ile vedalaşan Kylian Mbappe ile büyük bir kriz yaşayan PSG'de Brezilyalı süper yıldız Neymar'la da yollar ayrılabilir yazıyordu. Ayrıca PSG'nin Lig 1'in ilk haftasında konuk ettiği Lorient maçının kadrosunda yer almayan Neymar'ın artık kesin olarak Fransız devine veda hazırlığında olduğu düşünülmekteydi. Kısa bir süre sonra ise yıldız oyuncu için Suudi Arabistan ekiplerinden Al Ahli'nin çılgın bir teklif yaptığı iddia edildi. Sonrasında Neymar'ın Portekizli teknik adam Jorge Jesus'un çalıştırdığı Al Ahli'ye transfer olmayı kabul ettiği açıklandı. Suudi Arabistan kulübü ise Brezilyalı oyuncuya reddedemeyeceği geniş çaplı kontrat teklif etmiş. Daily Mail gazetesi Neymar'a teklif edilen kontratın detaylarını aktardı. Habere göre Brezilyalı oyuncuya ödenecek ücret 150 milyon euro yıllık maaş, 500 bin euro Instagram postu ücreti ki sadece tek post için biçilen fiyat bu. Bunu da belirtelim. 81 bin euro galibiyet primi, 25 odalı ultra lüks ev, lüks arabalar, 7/24 özel şoför, evde 7 tane tam zamanlı çalışan personel ve özel jet. Dahası tatil günlerinde otel, restoran ve çeşitli harcamaları kulüp tarafından karşılanacak. Ayrıca Paris Saint-Germain'e de 80 milyon euro bonservis bedeli ödenmiş. Al Ahli ile 2 yıllık sözleşme imzalayan Neymar 2 yılda toplam 300 milyon euro kazanacak. Reklam ve sponsor gelirleriyle bu bedelin 400 milyon euroya kadar çıkması bekleniyor. Hangi futbolcu böylesine çılgın bir teklife hayır der ki? Öyle değil mi?
Zaten Neymar'ın Avrupa'da bir yıl kaldıktan sonra Suudi Arabistan veya Amerika'ya gitmek istediği biliniyordu. Al Ahli'nin mükemmel teklifi ise Neymar'ın karar vermesini kolaylaştırmış. Neymar'a yapılan bu teklife şaşırmamak gerekiyor. Çünkü 2017 yılında Barcelona'dan Paris Saint Germain'e 222 milyon euroya transfer olmuştu. Neymar transferi halen bir oyuncu için ödenen en yüksek bonservis bedeli olarak birinci sırada bulunuyor. Neymar, Fransa temsilcisinde 173 maçta 118 gol ve 77 asiste imza attı. 31 yaşındaki oyuncu Brezilya milli takımındaysa 124 karşılaşmada rakip ağları 77 kez sarstı. Gelin Neymar'ın Al Hilal'e imza attığı anlara ve yeni takımındaki ilk gününde neler yaptığına bakalım. Öncelikle Paris Saint Germain'den ayrılıp Al Ahli'ye imza atan Neymar, yeni takımındaki hedefleri Suudi Arabistan Ligi'ne ilişkin açıklamalarda bulundu. Al Nassr'a imza atan Cristiano Ronaldo'nun ardından birçok ismin Suudi Arabistan'a gittiğini ve ligin rekabet seviyesinin arttığını söyleyen Neymar, Cristiano Ronaldo'ya Suudi Arabistan'a transfer olduğunda herkesin ona deli dediğine inanıyorum. Ancak bugün ligin giderek büyüdüğünü görebiliyorsunuz. Yapılan hamlelerden sonra ligin rekabet seviyesi artacak. Bu ligin büyümesine yardımcı olmak istiyorum ifadelerini kullandı. Yeni takımındaki hedeflerine ilişkin konuşan Brezilyalı oyuncu, kulüp ve takım arkadaşlarımla hedeflere ulaşarak şampiyonluklar kazanmak ve yeni bir hikaye yazmak istiyorum. Bu açıdan çok heyecanlıyım açıklamasında bulundu. Ayrıca Neymar, Suudi Arabistan Ligi'ni para nedeniyle tercih ettiği yönünde çıkan haberlerin gerçek olmadığını tekrar etti. Brezilyalı yıldız Al Hilal ve Suudi Arabistan tercihinin sebebi olarak küresel bir oyuncu olma isteğini gösterdi. 31 yaşındaki futbolcu açıklamasında "Avrupa'da çok şey başardım ve özel zamanlar geçirdim. Ama her zaman küresel bir oyuncu olmak ve yeni yerlerde yeni zorluklar ve fırsatlarla kendimi test etmek istedim. Yeni bir tarih yazmak istiyorum ve Suudi Arabistan Ligi şu anda muazzam bir enerjiye, kaliteli oyunculara sahip" dedi. Neymar, Suudi Arabistan'a gitmeden önce ise Paris Saint Germain tesislerine gelerek teknik ekip ve takım arkadaşlarına veda etti. O anlar "Teşekkürler Neymar" başlığıyla PSG'nin resmi X hesabından paylaşıldı. Brezilyalı yıldız futbolcu Neymar'ın Suudi Arabistan ekiplerinden Al Ahli'ye transfer olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Neymar burada hedeflerine ulaşıp mutlu olabilir mi? Son olarak Neymar'la Cristiano Ronaldo'yu rakip olarak izleyecek olmak sizi heyecanlandırıyor mu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.